Hastaneye gitmedin mi sen?
Hayır. Bugün işleri evden hallettim. E, hava da güzel. İnsan bir yere kapanıp kalmak istemiyor. Dışarı çıkıp bir şeyler yapalım mı beraber, ne dersin? Biraz eğleniriz.
Pavyona mı gideceğiz? Nereye götüreceksin beni?
Ne diyorsun sen?
Hayır, senin eğlence anlayışın bu ya, o yüzden söylüyorum. Bak bence sen git. Senin o <laughs> lerden birini ara. Eğlenirsiniz, olmaz mı?
Aslında güzel fikir, biliyor musun? Böylece yanımda gerçek bir kadın olur.
Aman dikkat et, onlara da kadınlığını unutturma sakın. Zavallı insan müsveddesi.
Hayırdır Karabayram, ne diye eline fırtınası gibi geliyor?
Fatma'dan boşanacaksın acele.
Ha?
Başka ne dedi lan bu Sait şerefsizi sana ha?
Dedim ya işte.
Ne demek lan? Parça parça yollayacakmış oğlumu. Ulan var ya, delireceğim lan şimdi. Delireceğim.
Hayrola Karabayram, ne oldu da? Ne oldu da? Böyle kararını değiştiriverdin.
En doğrusu bu be acele. Fatma'nın tutulacak yanı kalmadı artık. Sen de boşan da bitsin artık bu iş. Al imzala şunları.
Ne bu?
Fatma'nın imzaladığı boşanma kağıtları. Sen de imzala da kurtulalım.
Ben sen boşamayacaksın dedin diye şey, direniyordum zaten. Biliyorum. Sana sözüm vardı.
Allah razı olsun. Sen sözünü tuttun acele.
Emin misin?
İsmini yazdığı yere imzala.
İyi madem.
Kız anne, babama nasıl çemkirdin sen öyle ya? Vallahi iş bulmak için kendini hemen sokağa attı zavallı.
Sen nereye gidiyorsun böyle giyinmişsin, süslenmişsin?
Ya dedim ya sana, şimdi bir iş üzerindeyim ki vallahi bu işi halledersem anne.
İstemem. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ne oluyor be? Kız delirdin mi sen? Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum Şerife. Asıl sen ne yapıyorsun kızım? Asıl sen ne yapıyorsun Şerife? Sen kendine ne yapıyorsun Şerife ha? Hadi can senin, et senin. Ama sen bizim şerefimize, haysiyetimize, namusumuza ne yapıyorsun kızım?
Ne diyorsun anne ya? Kız senin kafan mı güzel? Başını bir yere mi vurdun sen ha?
Merak etme, ben başımı hiçbir yere vurmadım. Ama o yaşlı cadı senin yaptıklarını benim kafama öyle bir vurdu ki kafam zonkluyor.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım. Kız bunları gelince akşam konuşalım olur mu? Benim şimdi gitmem lazım.
Hayır gitmiyor Şerife, gitmiyorum.
Kız anne ne oluyor ya? Yeter ama artık. Bir kendine gel ya. Ha. Şey mi senin acaba... Senin paran mı bitti anne? Anladım ben. Tamam. Sen şunu şey yap. Şey.
Terbiyesiz seni. Utanmaz. Bir de bana utanmadan para veriyor.
Ne oluyor be?
Ben de bir anneyim, tamam mı? Benim de gururum, onurum var. Ben seni bir daha böyle yarı çıplak hiçbir yere göndermem. Yürü içeri, yürü ya, yürü içeri.
Ya delirdin mi sen ya?
Gir odaya.
Ne oluyor be?
Gir odaya, çıkma buradan.
Ya! Ya! Aç şu kapıyı! Ya aç şu kapıyı ya! Ya aç diyorum ya aç!
Yıllar önce sana yapmam gerekeni yapıyorum. Sana sahip çıkıyorum.
Ya aç dedim şu kapıyı aç aç!
E yaşımız başımız da ortada ama hani diyorum ki ağalar uygun bir iş olursa aklınızda bulunsun yani.
Ya Hüsnü Kaya, sen niye bu Kara Bayram'ı söylemiyorsun ki?
Karabayram mı?
Ee?
O çatlaklarının enciğine ben ne diye iş mevzu açacağım ki?
Ne diyesi mi var canım? Ona diyeceksin, sana en münasip işi ayarlayacak.
Ayarlayacak mı? Allah Allah! Karabayram ne zaman iş bulma kurumu oldu da bizim haberimiz olmadı?
Senin haberin yok galiba Hüsnü Kaya. Kara Bayram, Ürgüplü Eroğullar var ya.
Ee?
Heh, işte onların yanında şoför olarak başladı. Hani diyorum ki kesin sana da böyle bir iş falan ayarlar yani. Sevabına.
Ama yok istemem ben. Ondan gelecek hayır Allah'tan gelsin. Ondan gelecek hayır döner dolaşır kafama şer diye düşer. Ne diyorsun sen ya?
Her sabah her seher vakti çıkar çıkar bakarsın. Bilmiyorum ne derdin var kız senin senin senin. Her sabah her seher vakti çıkar çıkar bakarsın. Bilmiyorum ne derdin var kız senin senin.
Gel. Hayatının sonuna kadar bu yüzükle bana bağlanır mısın? Seni dünyanın en mutlu kadını yapacağım.
Divan çok bu kalbim. Aman aman seni ben sevdim de. Aman ben... Ah, yeter lan acele, yeter bu oğlum. Bu ne böyle ya? Kahırdan ciğerini çürüttüm be oğlum kaç saattir be. Tamam. Kurtuldun işte oğlum. Kurtuldun sonunda ya. Tabii canım. Bu ne böyle ağlak ağlak ya. Bu ne ya? Ağlak ağlak. Ne bu böyle ya? Şöyle. Günün manası, günün manasına uygun hareketli bir şey patlatalım da. Böyle. Ama bizim oralardan ha. Tabii canım. Evet canım. Ha.
Baba bugün Yeşil boyandı. Kim yattı, kim uyandı?
Esaretin bitti artık oğlum. Bak özgürsün artık lan. Gitti. Fatma gitti. Ne Fatma kaldı ne bir şey gitti oğlum. Bu ne lan? Bu ne ya? Sonunda buldum ya bunu işte. Tabii canım. Biraz oynayalım böyle. Hareketli olsun ya. Tabii. Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere açtım.
Öptüm sevdim, halelleştim. Öptüm sevdim, halelleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Kurtulur işte oğlum. Bitti gitti işte. Özgürsün artık Acele. Bak. Yüreğin, yüreğin seni azat etti oğlum. Tamam mı? Niye ağlıyorlar içine ettiğimin delisi? Niye ağlıyorlar? Niye ağlıyorlar? Gitti oğlum. Gitti Fatma gitti seni. Seni bir paçavra gibi bir kenara attı. Gitti lan. Gene mi sen kız? Ha? Kurban olayım sen beni bırak ya. Lan! Lan! Lan beni herkes terk etti ya. Tabii. Bıraktı gitti beni. Hey bak. Bak şimdi. Fatma gitti. Zahide gitti. Ya benim anacığım gitti ya. Benim anacığım gitti ya. Ben anacığım bıraktı gitti ya. Ya. Lan. Lan o ek. Aa, aa, aklı eksik Habibe bile beni terk etti ya. Tabii.
Anlamadım ki. Esra. Herkes beni terk ediyor, gidiyor. Herkes gidiyor. Düş, düş, düşünüyorum. Niye lan niye? Diyorum ki niye terk ediyor beni? Anlamıyorum ki ya, bulamıyorum. Niye niye? Niye? İnsan mı değilim acaba diye? İnsan mı değilim? Ha, hayvan mıyım ben? Hı? Ben hayvan mıyım? Değil miyim insan? Ya ben sevmek istiyorum ya. Benim yok mu hakkım falan, sevmeye yok mu benim hakkım? Ha? Niye geliyor lan? Sen beni seviyor musun ya? Ha? Kız şş. Beni, beni seviyor mu? Sen beni seviyor musun? Ha? Beni seviyor musun sen? Tabii canım. Sen duymuyorsun değil mi? Konuşamıyorsun tabii. Aa, sen... Sen niye benim peşimden geldin ki? Niye buraya geldin ki? Beni niye terk et? Sen niye terk etmiyorsun beni ya? Ha sen beni niye terk... Bırak beni! Bırak beni! Git buradan! Çık! Git buradan! Gelme! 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 Gelme ben... Ben artık kimseyi istemiyorum. Yok, yok. Git buradan! Bak buraya nasıl geldiysen öyle git buradan. Git! Git! Git buradan. Bir daha da gelme buraya. Bir daha da gelme. Ya benim kuş kadar yüreğim kaldı içimde. Onu da sen heder etme be. Gelme git.